Kader.
Efendim.
Sen Galatasaraylı mısın?
Hayır.
Fenerli misin?
Hayır.
Beşiktaşlı mısın?
Hayır.
Trabzonsporlu musun?
Evet.
O zaman de bakayım. Bordo.
Mada.
Mavi.
Mavi.
Şampiyon.
Şampiyon.
Trabzon.
Trabzon.
O kadar.
Kadar.
Akıllı olun.
Akıllı olun.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam mı?
Size diyoruz. Böyle yap Kader. Size diyoruz.
Size diyoruz.
Trabzon'u tutun.
Trabzon'u tutun.
Akıllı olun.
Akıllı olun.
Yanlış yapmayın.
Yanlış yapmayın.
Yoksa sizi
Yoksa sizi
çekirdek gibi yeriz.
Bana da ver.
<laughs>